Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Ondan önce söylemem gereken bir şey var. Şimdi dükkana böyle bir emoji gelmiş. 120 TL. Yani böyle bir emoji için pahalı açıkçası ama şöyle bir şey var. Bu toksik bir emoji diye düşünüyorum. Aslında baktığınızda tatlı bir emoji gibi duruyor ama hani böyle eliyle beynini gösterip tak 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 vuruyor ya. Orada hani biraz düşün, biraz akıllı hamle yap, aklını başına devşir diyormuş gibi geldi bana. Umarım öyledir. Bu video toksiklik yaptığımız, bu emojiyi satın aldığımız bir video olacak. Hemen bunu alıp maçlara geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi emojiyi aldım ama üstteki şu teklifi gördüm. Tabii ki bu teklifi almayacağım yani. Sadece bir tane kartı max yapmak için siz de 1200 lira bence vermeyin. Yani eğer video falan çekmiyorsanız, siz de bizim gibi içerik üretmiyorsanız kesinlikle bu paraları vermeyin. O paraya gider 10 tane dürüm yersiniz. Bu emoji olayını da hani hem video çıkıyor hem de bir farklılık oluyor diye alıyorum. Zaten 120 lira diye düşünmek lazım yani. Evet, şimdi bol şans demeyelim. Gerçi bol şans diyelim en başta ya, o kadar da değil. Şimdi çarpmayı şöyle evrimlisi dönsün. Adam teşekkürler diyor. Şöyle yapalım bakalım. Adam bunu iyi bir emoji zannetti. Kalp atıyor ya. Yani adama da kıyamadım şimdi de hani. Ben onu iyi anlamda atmıyorum ki, biraz düşün hani anlamında. Bu acaba toksik emoji değil mi? Biz mi yanılıyoruz? Umarım boşuna almamışızdır ha. Dolandırılmış olmayalım bir de. Şimdi o biraz vursun. Şöyle yapalım. Korumaları attık. Oradan şeye gider en azından. Silahşöre giderler diye düşündüm. Valkyrie bir tanesi keşke gitmeseydim be. Yani kötü başlasak da kötü başladığım için şu an bir emoji atamam ama bunu çok rahat çeviririm. Rahat olun. O buz ruhuna sence gerek var mıydı? Umarım şu an bir atağa çıkmayı falan düşünüyordur. Yoksa çok gereksiz olacak ki gereksiz oldu. Şimdi şöyle bir balon atalım. O mezar taşı kuracak. Biz de şöyle bir balonu sağa doğru ittiririz. Evet, ittirdik. Mezar taşına şu an gitmeyecek balon mesela. Ama o zaman da zorla şey yapıyor yani. Yıldırım atıyor. Neyse. Bu hiç hoş olmadı. Hiç iyi olmadı bu. Hiç hoşuma gitmedi. CNM Ejderhası'nda falan daha aktif kullanırız Valkyrie'de falan. Bu bir havan destesine benziyor ama adam hiç öyle bir kart da çıkartmadı elinden. <clears throat> Tazı bassam direkt köprüden girecek ama hasar olarak çok gerideyiz. Sağlam bir atağa kalkmak istiyorum artık. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakıyorum. Umarım silahşör atmaz. Tamam, oduncu atması daha iyidir. Zaten bu kulenin gideceğini ben kabullenmiştim biliyorsunuz ki. Yalnız cehennem ejderha ama bunu yapmayın, üzülürüm. Bırak cehennem ejderhası. Tamam, devam et. Lanet olsun. Şöyle bir korumalarla çıkalım. Çarpma da atalım oraya. Cehennem ejderham yoksa bir saat oyalar orada. Güzel. Vurmaya başla artık. Lan vur artık he. Çarpman yoktur inşallah. Hadi bakalım. Evet, toksik emojimizi atalım.
Adam şu an bize sövse haklı mesela. O kadar iyi anlaşıyorduk. İyi emojiler atıyorduk. Şu an niye toksikleştin? Be şerefsiz dese ben ne diyeceğim ki adama? Neyse şöyle çıkalım tekrar hata. Yıldırımını harcadığı için bu hata tutamaz. Şimdi şu emojiyi atalım. Düşün biraz diye. Adam hiç bunu öyle bir şey zannetmiyor bu arada. Cehennem ejderhasıyla çıkıyorum. Bizim toksik bir rakibe denk gelmemiz lazımdı. Ben bu adama bol şans dedim. Bu da bana bol şans dedi falan. Orada ben yumuşadım biraz. Benim yumuşamamam gerekiyordu. Bir de bombacı bıraksak nasıl olur? Bence gayet iyi olur. Bombacı doğru yere. Tamam, o da olur. O da olur. İyi vurdu bu arada. Yani balon. Şu an doğrudan bir basacağımız tazıya bir şey yapamaz. Bir çarpma atsak. Çok güzel. Balon zamanı. Gerçi birazdan hepsi balona odaklanacak ama bir vuruş çıkartırsan balon bu iş bizde gibi ve çıkartacaksın. Aferin. Hain kart. Gerçi adam o kadar kart attı, normal. Bravo diyelim. Buna çok toksiklik yapasım gelmedi ya. Bu biraz tatlı bir iyi bir oyuncuya benziyor. Şimdi tekrardan tazıyla çıkalım. Zaten tazı oynamak bile bir toksiklik bence. Bombacı seni kandırıyorlar oğlum, inanma. Heh. Tamam, şöyle yapalım. Gayet iyi. Bir de iskelet ejderhalar bırakalım oraya biz. Bombacı oradan bir kere vuracak. Ben amına koydum, o oklar nasıl? Ne olur topa dönme balon. Aman diyeyim. Bir tane vurursun. Ya daha kendimi bir tarafımı mı vereceğim sen vur diye. Vursana be adam. Allah Allah. Yetti be kardeşim ya. Ne bu böyle be? Yani sıkıcı olmaya başladı ha. İyi niyetim suistimal ediliyor burada. Şöyle bir tazı bir daha basacağım. Tamam. Çok güzel bir yıldırım. Şöyle ortaya çekemesin bizim şeyi. Balon salağını. Gene çekecek. Yok. Kurtuluş yok. Lan Valkür bırak peşimi. Tamam, bir de şöyle alev topu atalım. Bu sefer bari vur artık. Vur artık. Vur artık. Artık iman et. Vur artık. Tamam, şöyle ortadan bir bombacı basmak yeterli gelecektir. Bombacı zaten bombacı sikim sikim yürüyor. Bombacı ana kuleye bakıyor. Rakibi neyse, iyi oyun diyelim. Bunu tebrik edelim ya. Bunu tebrik etmeyelim. O bize bir şey atmıyor. Bunu atalım. Videonun konusu belli çünkü. Hiç değişmeye gerek yok sonradan. Şöyle iyi niyet göstergesine gerek yok. Evet. Evet, karşımıza bisiklet geldi. Gerçekten böyle okunuyor. Allah'ım kimlerle rakip oluyoruz böyle ya. Yani. Neyse.
Tazıyla çıkalım biz. Adam da en azından kule birliği olarak fakir prenses <laughs> kule birliği var. O konuda iyi. Balon artı iskelet ejderhalar mı yapsak? Şu anlık sadece cehennem ejderhasıyla çıkalım adamın destesine soktuğumun adamı seni. Çarpmayı atalım gene de ya. Düşündüm atsam mı atmasam mı diye de. Alev topu şu anlık atmayalım. Çok agresife kaçar. Gerek de yok zaten. Bundan sonraki hata daha sağlam kururuz. Balonu bırakacağım artık. Tamam, balonu ittirmeye gerek yok. Felaket kulesi dönmemiştir. Bir de bombacı bırakalım. Şöyle yere basan bir kart atar belki. Nasıl çevirdin lan o kadar hızlı, helal olsun. Dur, adama helal olsun diyelim. Bu emojiye para verdiğim için benim kafamda her anlama geliyor bu mesela. Ne demek istiyorsam ifade ediyormuş gibi. 2x'de bunu çok rahat yakalarım. Zaten evrimli çarpmamız var bu yüzden. Yani felaket kulesi bizi durdurmaz aslında. Daha zevkli yeneriz sadece rakibi. Bisiklet isminde bir rakibe zaten ömrüm boyunca yenilmedim, yenilmem. Tazı attım, adamda hala bir hareket yok. İnternetin mi koptu diyecektim ben. Yok, şerefsizin interneti kopar mı? Şerefsizin altyapısı sağlam olur hep. Tamam, cehennem ejderhasını görmeyecek bu arada, rahat olun. O önden gidiyor gibi gözükse de öyle bir şey. Şunu şöyle biraz ittirsek. Yok, gene tazıya taktı kafayı ya. Bırak peşimizi be. 2x'e giriyoruz diye bu kadar rahat iksir harcıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar, sövmeyin. Tamam. Rakibi şöyle... Tebrik edeceğim lan seni. Seni her türlü tebrik edeceğim. Şey yapma hiç. Kaşın yok. Bir de bombacı atan. Felaket kulesi yetişir ama yapacak bir şey yok. Felaket kulesini bok gibi attı bu arada. Kasırgası yoksa yapacağı hiçbir şey yok şu an. Bravo diyelim. Bravo diyelim. Aslında en çok toksiklik böyle yakışan emoji bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra şu. Hadi dördüncü sıraya da bunu koyalım da bu sevimli gibi duruyor biraz. Tamam, şöyle iskelet ejderhalarla geri çekelim onu. Kale sen kendi işine bak. Tamam, o taraftan vursun. Evrimli çarpmayı atmasak da olabilirdi ama attım artık. Şöyle bir daha bir sağlam bir atağa gidiyor gibiyim. Bir alev topu. Nereye vuruyorsun ama? Cehennem ejderhası işini yap. İşini yap. Lan bırak. Ya geri zekalı ya. Ne kadar zor aldık ya. Yalnız ben bu adama iki taş alamazsam çok kötü ya. Ulan fark etmedim. Fark etsem ben buna salardım bir tacı. 3 taş bile çekerdik buna. Bu rakibi tebrik edelim arkadaşlar. Buna biz var ya, ben yalnız şu an ayıldım. Biz galiba dolandırır. Bu hiç toksiklik değil. Biri bana şunu atsa mesela. Rakip bana bunu atsa. Yok yani. Sinir olmam herhalde. Bunu benden başka alan enayi de herhalde yoktur. Ben niye buna 120 lira verdim ya? Nerede bu? Eyvah gitmiş.
Bombacıyla çıkalım bir yandan. Yeni rakibimizi bulduk. Bunda da normal kule birliği var. Gerçekten bu oyunda acayip şu an fakirlik hakim. Yani adamlar hiç kule birliği basmamışlar. En azından topçu kule birliğini beleşe basarlardı. 2-2,5, 3 ay oldu mu topçu birliği geleli? Yok, 2 ay oldu henüz galiba. Tazı'yı atalım. Tesla'dan başka atacağı kartı var mı acaba? Alev topu için iyi bir pozisyon verdi. Cehennem Ejderi, senden hiçbir beklentim yok ama hadi. Yo yo, sikerlenme. Yürü. Yürü. Yürü aptal. Ya bu kartın yemin ediyorum aptal olduğu bu kadar. Lanet pezevenk, lanet pezevenk. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Zaten vuramıyorsun da vurduğun hasara bak. Bırak şövalyeden de bir vuruş yiyeceğiz ha. Bizim cehennem ejderhası vuramadı. Elin geri zekalı aptal münafık şövalyesi vurdu ya bir de. Görüyorsunuz değil mi? Tesla atacak. Tesla'yı ortalığa atarsa balonla bir hamleyle kandırırız. Şöyle balonu sağa doğru ittirelim de. Tamam, balonu sağa doğru ittirdim. Artık yemez bu saatten sonra. Çok bekledi çünkü. Keşke zarganaların ikisi de ölseydi de balonum sağ kalsaydı keşke. Bunda evrimli Tesla da vardır. Bunu biraz yakalamak zor olacak ama 2x'te 3x'te evrimli çarpma alev topu yardımıyla mutlaka yakalarız herhalde. Tamam, bir cehennem ejderhası bırakalım. Amına koydum Mustafa' seni. Şu cehennem ejderhasına lanet ettim bu maç ya. Gerçekten lanet ettim. Adam sadece XY'ye attı ve vurduğu hasara bak. Gerçi adamın bu bir başarısı değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neden? Onu hemen söyleyeyim. Adama sinir olduğum için değil. Çünkü bizim ayağı yere basan tek kartımız korumalar. Adamın XY'ye oynayacağı belliydi. Biz salak bir anımıza denk geldi demek ki. Şöyle bir de balonla çıkalım. İkinci Tesla'yı çevirebilir ama İskelet ejderhaları biraz önden atıyorum. Yapacak bir şey yok çünkü bunlar ölmezse mahvedecek bizi. Alev topunu da Tesla'ya saklamak istiyorum. Tesla şimdi açılmak üzere. Hadi. İkinci Tesla'yı çevirmiştir. O yüzden bir bombacı da atalım. Ama yeterli olmayacak ya, belli. Tamam, bir cehennem ejderhası bırakalım oraya. Öldürürsün, öldürürsün. Çok zor değil. Çok zor değil senin için. Hadi bakalım. Balonu tekrar ittirmeyi deneyeceğim ama artık yiyeceğini zannetmiyorum zaten. Yani. Çarpma falan hiçbir şey atmaya oraya gerek yok. Şöyle bir korumalar bırakalım. Bir bombacı bırakalım. Bir cehennem ejderhası bırakalım. Bir de çarpma atalım. Ya cehennem ejderhası, sana lanet olsun şerefsiz ya. Sana gerçekten lanet olsun. Yani ne bu be? Adam ikinciyi çevirecek. Ben şimdi ne bakacağım ya? Beni hiç düşünüyor musun sen? Hay lanet hayvan ya. Nereden? Bir de şöyle Gene vuracak. Baksana umursamıyor ki hiç. Balon hadi hadi balon. Balon. Onu atması hataydı. Bunun bedelini ödetiriz şu an. Yani döndürene kadar ödetmeyi deneyeceğiz. Hadi bir daha alev topu. Ben alayım. Lan ne gülüyorsun lan? Hadi dua et videodayım. Yo yo sen gariban Esconor koymuşsun ismini. <laughs> Daha ne olsun, daha ne olsun. İsmini böyle koyan bir orospu çocuğunu kim adam yerine koyar ki? Sen beni sinir edebilir misin? Bu amına koyduğumun emojisine de beni dolandırdılar yani. 120 liraya ben bunu toksiklik gibi duruyordu ki atınca böyle iyice belli oldu. Zaten şüpheleniyordum ulan diyordum bu tatlı bir emoji gibi de duruyor. Hani toksik gibi. Baksana adama atalım, adam bakalım sikleyecek mi? Lanet olsun. Hiç adam da bir şey atmıyor. Hani adam en azından kızsa bir şey yapsa şöyle ben bir zevk alsam ya. Bir daha atalım. Yanlış attık. Asıl bu sinir edici çünkü. Şöyle bir çarpma atalım. Cehennem ejderhası yok lan, bu sefer ölmeyeceksin lan. İnşallah elektro ejderhası yoktur da. Senin gibi aptalı yoksa kandırıp kandırıp mahvediyorlar. Elektro ejderhası yoksa bu beni mümkün değil yenemez. Elektro ejderhası varsa da bok gibi bir eşleşme. Diğer emojilerle sinir edelim. Bunu adam takmıyordur bile. Yani atağa çıkmak daha mantıklı sanki be. Bir şey değil mi? Bu tarafı biz bırakalım. Zaten en iyi ihtimal büyük hasar yiyeceğiz. Şöyle iksir yetmedi balonu sahiptirmeye. Tamam yetti. Aynen tomruk at bakalım. Senin o tomruğunu sana ben monte etmesini bilirim. Tamam şöyle bir bombacıyı bırakalım. Ah be. Yarasası olmasa orada onu indirmiştim de. Tamam en azından durumu eşitledik şu anlık. Ortadan bir şey basabilir oduncu balon. Hazırlıklıyım oduncu balon basmasına da. Cehennem ejderhası atalım. Büyücünün hasarı iyi. Ya aptal ya. Kimlerle oyun oynuyoruz Allah. Yani bir vuruş için adam 4 iksir feda etti ya. Gerçi iksir olarak öndeydi ama yani şunun için değmez. Bana antisin diyor. Gerçi bunun şeyi yok. Elektro ejderhası yok. Tesla'sı, felaket kulesi bir şey yok. Gerçekten ben bunu antiyim aslında. Ben adama kızıyoruz falan da. Ortadan şey basabilir ama sadece alev topuna güveniyorum. Oduncu balon. Tamam yapacak bir şey yok. Şöyle tatlı bir alev topu attım bence. Vurmazsın ya. Acırsın bize. Merhamet edersin. Evet. Aferin. Ben vurmayacağını biliyorum zaten de. Bir iskelet ejderhalarla beraber çıkıyorum şu anlık. Tamam şöyle bir bombacı bırakalım.
Vallahi büyücü şerefsize ölmeyeceği belli oldu. Şöyle o balondan en az 2 vuruş yaparız. Daha alev topunu elimizden çıkardık. Ortadan baloncu balonu döndürdüğü anda mahvedebilir bizi. Biz ona da hazırlıklı olmamız lazım bir yandan. Şöyle yapalım. Arkadan tazıyla çıkacağım. Ulan neyse. Tamam, onu öldür en azından. Bir çarpma atalım sana şöyle. Tamam, onu oduncuyu buraya çekeriz. Balon dondurması var ama ikinciyi bari vurmasın. Tamam, ikinciyi vurmadı en azından, iyi. Şu an çok hızlı bir hata çıkmayı deneyecektir. Ben de aynısını deneyeceğim. Tamam, şöyle yapalım. Bir de çarpma atsak. Balon bir tane vur be. Hadi be şerefsiz, vur be. Adam şimdi aptal aptal dondurma atıp alsa maçı ben sana sövmez miyim? Alma. Dondurmadan önce umarım denk gelmez. Orospu çocuğu şansı işte. Neyse arkadaşlar, çarpma falan atmaya gerek yok ya. Aldı değil mi? Yong Shang'za yenildim. Belamı verseydi de. Belamı verseydi de Yong Shang'za yenilmeseydi. Arkadaşlar 3 maç atmışız. 4 maç attık zannediyordum. Videoyu kapattım. İnşallah adam gibi bir eşleşme atar. Gene geri zekalı geri zekalı böyle yok elektro ejderha yok bilmem ne salak saçma kartlardan lanet ettim artık, bıktım. Hani neyse, şöyle bombacıyla çıkalım arkadan, evrimi dönsün. Tamam, bir korumalar atalım. Bir tane bile vuramaması lazım ama geç kalmadıysak kalmamışız. İyi. Tazıyı şöyle kitleyip buna var ya, az önceki yenildiğim şerefsizin acısını bundan çıkartacağım. Buna 3 taç çekesim var, çok feci. Yani sezon başı bu kadar nasıl denk geldi şerefsiz ya. Elektro ejderha bu desteği o kadar mahvediyor ki böyle tahmin edemezsiniz yani. Çarpmayı gene de atalım. En azından evrimlisi döner. Hiçbir şey olmasa bile. Tazıyı tanklasın diye attık. Adam felaket kulesini çok iyi kurmuş. Sonradan fark ettim. İşte az önceki yenildiğim eleman hala aklımda maalesef. Bunun felaket kulesi şu an yok. Balonla çıkalım. Bakalım doğrudan tutabilecek ikinci bir kartı var mıymış? Yok. Güzel. Hadi iki vuruş yaparız oradan. Hadi bir vuruş yaparız o zaman. Heh, ne oldu? Bak bir vuruş yaptık işte. Tamam, oradan tekrar bir hata çıkalım biz. Gene salağı kandırdılar. Cehennem ejderhası salağını gene kandırdılar.
Maşallah senin desten hızlı dönüyor ama seni kurtaracak kadar hızlı değil ya. O seni kurtarmaz benim bildiğim ama. Hadi dene bakalım. Dene bakalım. Deste kötü değil. Gelen eşleşme o kadar imkansız ki hani bir şey yapamadık. Az öncekinden bahsediyorum. Bu en azından felaket kulesine geçtiğin an kaleye ulaşabiliyorsun. Az önceki öyle değil. Oraya sadece bir çarpma bırakalım. Tamam, bir tane daha vuracak. Bitti. Şöyle bir balonla çıkalım. Kale gene balonu gördü zannettim var ya. Bu sefer çok sağlam sövecektim ama. Vay be balon, ne kadar hızlı vurdun öyle. Ne kadar hızlı vurdun. Şöyle iki taraflı bir hata çıkalım bu sefer. Güzel. Tamam. Bu taraftan iyi gidiyoruz. Şimdi diğer taraftan da çıkalım bir. Tamam. Korumalar iyi. <laughs> İkinciyi vurmasan da ben aldım balon sala. Sen istediğin kadar vurma, ben alırım. Şuradan bir binici basacaktır. Şöyle alev topuyla biniciyi de basmadı çünkü artık alma fırsat yok. Rakibi tebrik edelim. Şöyle şu geri zekalı emojiyi atalım. Biraz düşün diyelim şöyle, evet. En azından emojiyi gene de kullanabiliyoruz yani. Kullanmayacak kadar da kötü değil en azından. Neyse arkadaşlar, kopyalamak istiyorsanız deste bu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Berat abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.